Merhaba arkadaşlar, Uçmak İstiyorum kanalına hoş geldiniz. Instagram'da Uçak Teknik Bilgi adında çok güzel bir hesap var. Benim de uzun zamandır takip ettiğim bu hesapta genel aerodinamik kurallar ve hava yollarında uçan uçaklar hakkında bilmediğimiz pek çok temel bilgiyi güzel bir görselle bize sunuyorlar. Şimdi bu ekibin hazırlamış olduğu bir videoyu sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler.
Hız saati statik hava basıncı ile pitot basıncı arasındaki basınç farkını ölçen diferansiyel basınç göstergesidir. Ana uçuş aletlerinin ilk geliştirilenlerindendir. Hız saatinin görevleri: 1. Kalkış için normal sürate ulaştığını bildirir. 2. Uçağı stall süratinin üzerinde tutmaya yardımcı olur. 3. Uçak süratinin emniyet limitleri dışına çıkması durumunu ikaz eder. 4. En uygun uçuş sürati için gaz ayarına yardımcı olur. 5. En iyi tırmanış ve süzülüş açıları hesabına esas teşkil eder. 6. Dalışta sürat artışı, tırmanışta sürat azalması nedeniyle düz uçuş yapılıp yapılmayacağı kontrolünü sağlar. Gelişmiş uçaklarda pitot statik bilgileri Air Data Computer bölümüne gider. Bu bilgisayar değerlendirme yaparak verileri LCD ekrana yansıtır. Ayrıca hız göstergesinde, üzerinde kırmızı beyaz çizgiler olan barber pole ibresi o anki yükseklik, basınç ve sıcaklığa göre maksimum hız sınırını gösterir. Şekildeki göstergede beyaz flap çizgisinin bittiği noktadaki hız, VSO, olarak isimlendirilen flap açık stall hızıdır. Çok motorlu uçaklarda hız göstergesinde iki ayrı işaret daha vardır. Düşük hız tarafında bulunan bir kırmızı çizgi, uçağın tek motor arızalı, güç üretemezken kontrol edebileceği en düşük hızını gösterir. Buna VMC denir. Mavi bir çizgi ise o uçağın gene tek motor arızalı ise, tek motorla en iyi tırmanma hızını gösterir. Bu hız da VYSE olarak isimlendirilir. Gelişmiş uçaklarda pitot statik bilgileri, Air Data Computer isimli bir bilgisayara gider. Bu bilgisayar değerlendirmeler yaparak gerekli bilgileri standart veya gelişmiş katot tüplü veya sıvı kristal çok amaçlı elemanlara yansıtır. Air Data Computer, Flight Computer gibi bilgisayarları olan uçaklarda mekanik hava hızı göstergesinde, üzerinde kırmızı beyaz çizgiler olan, barber pole olarak isimlendirilen bir ibre o anki yükseklik, basınç ve sıcaklıkla maksimum hız sınırını hesaplayıp bu, maksimum hız sınırını gösterir. Bu videomuzda sizler için varyometrenin nasıl çalıştığını, ne işe yaradığını anlattık. Bu videoyu izledikten sonra görüşlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Varyometrenin tanımını yaparsak, uçak tırmanırken veya alçalırken çevre hava basıncındaki artma veya azalmanın hızını ölçer.
Daha sonra bu değişimleri tırmanış veya alçalış oranı olarak dakikada, feet cinsinden gösterir. Varyometre, İngilizce olarak Vertical Velocity Indicator veya Vertical Speed Indicator şeklinde ifade edilebilir. Varyometre, sadece basınç değişimindeki oranı gösterir. Pilot için uçağın belli bir sürede belli bir irtifa kazanması veya kaybetmesi çok önemlidir. Bu nedenle Vertical Speed Indicator, dikey hız göstergesi, IFR uçuşlar için gerekli aletlerden biri olmuştur. Statik basınç sistemine bağlı olarak çalışan bu gösterge dakikada feet olarak yükselme veya alçalma hızını, yani dikey hızı gösterir. Uçakta iki tane olup kaptan ve yardımcı pilot gösterge panelindedir. Cihazın arkasındaki bir konektörden gelen elektrik ile, gece uçuşlarında skalanın rahat okunabilmesi için, cihazın içindeki 5 voltluk ampuller beslenir.